Ne bileyim döndü geldi, yol üzerinde hiç kimse bir şey yapmaz diyorsun. Adamcağız iner orada, bir başına bir şey getirir.
Evet. Onlar zaten hani kameralar çalıştığı takdirde izleniyorsa zaten herhangi bir şeyde onlar direkt çıkıp müdahale ederdi.
Peki. Devam edelim. Evin içine girelim şimdi Okan. Özellikle evin içi ve odası çok önemli.
Evet Didem Hanım. Şimdi
Şarj aletine bile dokunmadım diyor.
evet.
Şarj aletini Okan'a anlatsana.
Şimdi
Onu anlat Cihan'cığım. Nerede şarj aleti?
Okan Bey, odaya girdiğinizde ellediğiniz saatin sehpanın alt kısmında üçlü priz bulunuyor.
tamamdır Didem Hanım.
Oraya takılı.
Ellediğini saat derken Okan dokun.
Ya hani tozu gösterdiği saat.
Okan mı dokundu?
Evet.
Ama dokunma hiçbir yere Okan'cığım, dikkatli ol.
Tamamdır Didem Hanım.
Evin içine giriyoruz.
Şimdi Ümit'le beraber içeriye giriş yapıyoruz.
Sağda kıyafetlerin arkasında lamba mevcut. Tişörtlerin arkasında.
Buradaki çantaları da gösterelim. En azından detay olarak evin içini gösterelim.
Yani benim çantam yine. Evet.
Ümit, bu tarafa doğru gelirsen. Didem Hanım, burası da evin mutfağı. Cihan'ın abisine her gün kahve yaptığını söylediği, kahvaltı yaptığını söylediği evin mutfağı burası. Burayı da sizlere gösterelim.
O gün kahve falan yapmıştım. Onların bulaşıkları yani.
Bulaşıklar da birikmiş durumda.
Işıkları, aç, ışıkları açabilir misin?
Yani Cihan sadece
Açtınız mı ışıkları? Tamam.
Cihan sadece abisinin e, odasını toplamıyor değil, mutfakta e, bulaşıklarla dolu, onu da söylememiz gerekiyor. Bize yapmış olduğu kahve vesaire de burada. Burada görüyorsunuz ayakkabıları var. Bu tarafta banyosu, duşu.
Bir dakika. Abinin kaç ayakkabısı var? Bir dakika Okan.
Burası evet.
Bir dakika Okan. Abinin kaç ayakkabısı var biliyor musun? Yani hiç götürdüğü ayak...
Bir tanesi orada ayakkabı kutularının içinde.
Hı hı.
Diğerleri de kendi odasında beyaz bir tane büyük poşet var. Onun içerisinde.
Tamam. O gün gittiğinde hangi ayakkabısını giymiş?
O benim. Yani ben iş ayakkabısını giydiğini düşünüyorum. Diğer ayakkabıların hepsi orada mevcut. Onu da söylemiştim zaten.
Ar, e, ayrı bir iş ayakkabısı mı var?
Evet. Fabrikalarda kullanılan çelik burunlu ayakkabılar oluyor.
Evet.
İş ayakkabısı.
Onu... Peki iş kıyafetlerini iş yerinde giymiyor mu? Getirip götürüyor mu?
Yok, üstünde giyip gidiyor. Eve geldiğinde evde değiştiriyor üzerine.
Tamam. Devam edelim.
Didem Hanım, burası da abi kardeşin birlikte yaşadığı salon. Orayı da gösterelim sizlere. Burada televizyon var, bilgisayar var. Şu an prizleri de görüyoruz. Prizleri de gösterelim.
Full görelim.
Orası salon.
Bahsettiği priz neresi? Hiç, e, şu, sonra fark.
O abimin odasında.
Abinin odası. Burası senin odan mı?
Salon burası.
Burası salon.
Abim gittikten sonra ben burada yaşamaya başladım.
Burası salon. Ortak kullanım alanı.
Orada takı malzemelerini yaptığım takı kutum var.
Evet. Hayır diyor ki e, Cihan diyor ki abimin odasında şarj aleti de odada.
Hani uğraşıp bileklik vesaire yaptığım.
Ona bile dokunmadım diyor.
Evet. Hemen sağ tarafa dönerse
Benden. Evet.
Evet Didem Hanım.
sehpanın altında.
Şu an odaya girdik ve sol tarafımızda. Biz o gün çekim yaptığımızda da görüldü mü bilmiyorum ama ben bu detayı fark etmemiştim. Buradaki şarj aleti detayını da görebiliriz. Bizim dün ekranda verdiğimiz V T R'de burasında olması lazım. Benim hatta o tozu gösterdiğim saat de alarm saati tam olarak şöyle. Şöyle gösterelim. Benim parmağımın geçtiği noktada burası.
Bayağı tozlu.
Ha, ben o gün bu detayı fark etmedim.
Ellemedim.
Kendi adıma onu söyleyebilirim. Ama görüntülerden anlaşılacaktır böyle bir detay olup olmadığı.
Ayakkabı kutusu da hemen arkada.
Ayakkabısılara bakalım, ayakkabı kutusu. Yani ne bileyim ayakkabısı.
Yani poşeti.
Ya iş yeri ayakkabısıyla mı çıktı bu adam? O kadar mı nefret etti bir şeylerden?
Yani ben bahsettiğim gibi görmedim.
Burada da ilaçları var.
Evet. Bahsettiğim ilaçları.
Antidepresan mıdır bilmiyoruz ama
Göstermeyelim ilaçları. Ayakkabı kutusu varmış, o nerede?
buradaki iç çamaşırları.
Şey poşet içinde, şu poşetin içerisinde, beyaz büyük poşetin içerisinde.
Poşetin içinde ayakkabıları varmış. Kaç ayakkabı var?
Yani adet olarak sayısını bilmiyorum ama ortalama sekiz çift falan vardı.
Okan bir söylesin. Niye ayakkabı, niye ayakkabıları böyle poşetin içinde?
Tozlanmaması için, ev biraz rutubetli olduğu için hani toparlayıp tek bir yerde muhafaza etmek
Vay.
Ya böyle poşetin içine abin mi koydu?
daha uzun ömürlü oluyor. Evet, beraber koyduk.
Sen koymadın.
Ben kaldırmadım. Kendi kaldırdı.
Ne var o poşetin içinde?
Mesela bu Crocs
Markasını söylemeyelim de terlikler var.
Terlikler var.
Başka...
terlikler var. O kendinin terlikleri.
Yani şöyle bir şey yapalım. Okan çıplak elle dokunma lütfen. Şu anda dokunma. Dokunma Okan'cığım. Hiçbir şeye dokunma.
Tamam.
Hiçbir şeye dokunma lütfen. Ee, onlara daha sonra bir eldivenle falan bir girelim. Öyle bir bakalım. Terlikler var. Ya ben şunu merak ettim. Kafama o takıldı. Bir yandan da.
Şu kırmızı çantayı da mesela
Kırmızı bir çanta varmış.
arkada. Onun içerisinde de kot pantolonları vesairesi var.
Buradaki kırmızı çantadan söz ediyor Can sanırım.
En son bu Bursa olayında bahsettiğimde geldiğimde bu çantayla gelmişti.
Dokunma lütfen. Dokunma.
Bu çantayla gelmişti.
Hı hı.
Bu çantada o şekilde ağzını kapattım, içindeki temiz kıyafetleri tozlanmaması için o şekilde bıraktım.
Ne zaman gitti Bursa'ya hala bu kıyafet?
Daha öncesinde bahsetmiştim zaten bundan.
Ya hayır, onu anladım da ben şeyi anlamadım. Daha önce gidiyor.
Çıkartmadı yani.
Ama bak daha öncesinde bir çanta yapmış. O kırmızı çantayı gösterir misiniz lütfen? Ümit'e söyleyin kırmızı çantayı. Allah Allah. Şimdi daha öncesinde abin çanta yapmış gitmiş. Bak o kırmızı çanta orada, kıyafeti içinde bilmem ne. Sürekli orada hazır mı tutuyordu her an gidecek gibi.
Yani orada duruyordu. Ben de ellemedim. Onlar ne dedim? Kıyafetler var dedi. Kalsın, tamam dedim ben.
Bak Cihan'cığım bir tanem şimdi anladım da. Şimdi kıyafetleri orada duruyorsa senin abin iş kıyafetleriyle neden kaçarcasına gitti?
Onu ben de bilmiyorum. Bilsem zaten.
Çok garip ya.
Bilsem zaten. Söylemez miyim sizce?
Lazım. Ama bu kıyafeti burada duruyorsa, kot pantolon kıyafetin içinde böyle duruyorsa yani şeyin çantanın...
Başka pantolon da var, eşofmanı da var. Onu da aynı şekilde
Hayır, daha önce cana, yani kaç ay önce, dört beş ay önce mi gitti, altı ay önce mi gitti, daha önce gidiyor işte bir ay kalıyor dönüyor. Şimdi üç aydır kayıp.
üç ay bir süreç oldu.
O zaman çanta yapıyor mesela kendine kıyafetlerini götürmek için.
O zaman üç ay oldu.
Şimdi iş kıyafetleriyle kaybolmuş yani. Neden iş kıyafetleriyle? Bir de sevgilisi var diyelim. Sevgilisinin yanında iş kıyafetleriyle mi kaçar adam? Gelir, gelir hazırlık yapar, bilmem ne yapar, üstünü değiştirir.
Yani eve gelmiş olsa bunların hiçbiri olmazdı.
Ben de uyanık olduğum için görmüş olurdum.
Ne demek? Allah Allah. Ama işte iş yeri arkadaşına demişsin ki e, mühendis Ahmet Bey'e eve geldi, kavga ettik gitti demişsin. İşte burada niye, yani Ahmet Bey niye bunu söylesin?
Bilmiyorum. Şimdi manipüle edildikten sonra kendi çalıştırıldığı firmadan vesaireden ben niye kalkıp müdürüne abimle ilgili özel şeyimi anlatayım?
Peki devam edelim. Manipüle edildikten sonra ne demek, özür dilerim.
Didem Hanım burada e, bizim
Ya Okan'cığım çok özür dilerim. Yani bölüyorum seni.
Şey demek oluyor, bastırıldıktan sonra, işten kovmakla vesaireyle ilgili tehdit edildikten sonra yani
Ne demek manipüle? Anladım. Devam et Okan evde. Kask nerede? Kaskı bir gösterelim.
Didem Hanım burada e, kıyafetlerini görüyoruz. Kaskı da görüyoruz. Burada e, Caner Bey'in kaskı. Bunu son dönemde kullanıyor mu? Çünkü bizim öğrendiğimiz kadarıyla son dönemde motor kullanmıyormuş kendisi.
yok, kullanmıyordu.
Burada kaskını da görebiliriz.
Neden sattınız motoru? Neden sattınız motoru?
Yani nakit ihtiyacından ötürü.
Baba vermiş altmış bin lira.
Onu emeklilik yani askeri borçlanmayı ödeyerek emekli olabilmek için.
Ha, onu oraya kullandı. Peki. Ee, devam edeceğiz evden yayına. Okan'cığım siz yine detayları çekmeye devam edin. Şu kameraya, hangisi kameraman arkadaşım bak elini kaldırdı. Sen abinin yaşadığını ve ölmediğini ya da öldürülmediğini düşünüyorsun. E, kafasını din...
Ona inanmak istiyorum.
Evet inşallah. Kafasını dinlemeye bir yere gittiğini düşünüyorsun. İnşallah bütün kalbimle diliyorum.
Ya umarım öyledir.
Bir abine seslenmeni senden bütün kalbimle rica ediyorum Cihan.
Abi lütfen artık neredeysen çık. Sorun neyse ya da yapılacak olan gereken ne varsa hepsini yapmaya hazırım. Her şekilde yanındayım bahsettiğim gibi. Sen de benim yanımda oldun. Lütfen beni yalnız başıma bırakma. Meraktan artık ne yapacağımı bilmiyorum. Her gün burada bulunduğum, içinde bulunduğum ithamları kendin de izliyorsan eğer, kardeşini seviyorsan lütfen çık gel. Lütfen çık bir haber ver. En azından sağ olduğunu, iyi olduğunu bileyim. Bir telefon bile etsen yeter. Birini bile dahi bana ulaştırsan yeter. Bir haber istiyoruz sadece. Ben istiyorum sadece. Benim için lütfen bunu yap.
Peki. Biz bu arada fotoğraflarını birçok şeyi Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçmeyin Instagram adresine koyduk. Çok belirgin dövmeleri var. Burada senin adını yazmış, Cihan demiş. Kolunda dövmeleri var vesaire. Dolayısıyla yani tanınmayacak gibi değil. Yani bir yerdeyse, bir kadın yanındaysa vesaire.
Evet.
İnşallah hayattadır ve senin düşündüğün gibidir. Devam edeceğiz.